Sormak istiyoruz. Evet. Neslihan Hocam'la beraber konu üzerinde çalışırken biz zaten dolgu hakkında bilgimiz var. İzleyicilerimiz de dolguyu biliyor ama siz hibrit dolgu uygulaması yapıyorsunuz.
Evet, evet.
Bu hibrit dolgu nedir? Bize anlatır mısın Ömrüm?
Hibrit dolgu son 1,5-2 yıldır Türkiye'deki benim için bir efsane oldu. Çünkü yıllardır zaten kullandığımız, etkinliğini, güvenilirliğini bildiğimiz hyaluronik asit ve polilaktik asit dediğimiz, polilaktik asit iple askılama yönteminde kullandığımız ipin ana maddesi. Hyaluronik asit de zaten dolgunun ana maddesi. Hibrit dolgu bu iki güçle birlikte bir Voltran'ı oluşturarak bizim elimizi şiddetle kuvvetlendiren yeni nesil bir dolgu. Dünya bunu yaklaşık 4 yıldır kullanıyor. Türkiye'de 1,5-2 yıldır bizler özellikle son aylarda yani etkinliğini de çok fazla gördüğüm, hem kendimde uyguladığım hem hastalarımda uyguladığım ve sonucunu aldığım, çok severek uyguladığım bir dolgu yöntemi.
Yani sen çarşıdan aldım bir tane, kliniğe geldim, iki tane etki diyorsun.
<laughs> Kesinlikle.
Evet.